Olmaz denileni yaptı, Kayseri'deki tek ahududu bahçesini kurdu.
İl Tarım Müdürlüğü tarafından toprak tahlilleri yaptık. Olmaz dediler. Yüksek rakımlı yerleri sevdiği için toprak tahlillerini yaptık. Ve buranın rakımı da 1300'lerde olduğu için uygun gördük.
Kocasinan ilçesine bağlı Çevril Mahallesi'nde yaşıyor Çetin Demir.
Mevcut bahçemiz 6 dönüm. Yanında kır bahçemiz var. Artı cevizlik ve bademlik bahçemiz de var. Onlar deniz kıyısında. Artı aronya bahçemiz de var. Aronyamız da Bünyan tarafında yetişiyor.
6 dönüm arazisine ahududu bahçesi kurdu. Hobi amaçlı başladığı bu işin ticaretini de yapıyor şu sıralar Çetin Demir.
Burayı 2021 yılında kurmaya başladık. Hobi maksatlı girdik fakat iş ticarete döndü. Bunlarla uğraşıyoruz. Özellikle ahududu böğürtlen.
Kayseri'nin tek ahududu bahçesi çevre illerden gelen ziyaretçileri de ağırlıyor. Ahududu bahçelerinde hasat Temmuz ayı sonuna kadar devam edecek.